Ranbir hayırdır?
Hmm.
Neyin var senin? Bir sağa bir sola dönüp duruyorsun odada. Ne oldu söyle.
Ben dolanmıyorum, aklım dolanıyor.
Neden? Ne oldu söylesene. Anlat. Ne sıkıntı var? Artık o kızı sevdiğini de biliyorsun. Kafaya takacak ne kaldı?
Aynen, ben onu sevdiğimi biliyorum ama o benim onu sevdiğimi ve kendisinin de beni sevdiğini henüz bilmiyor. Eğer ona seni seviyorum dersem ona yakınlaştığımı sanacak çünkü bana hiç güvenmiyor. Sorun bu işte.
Bu sorun mu şimdi? Bu yuvarlak gibi anlamsız.
Ne saçmalıyorsun?
Saçmalamıyorum. Doğru söylüyorum. Sen şimdi bir güzel Aki'yi dinle bakalım. Ne yapacaksın söyleyeyim mi? Ona yakınlaşacaksın. Git ona, dizlerinin üstüne çök ve aşkla onun elini kendin için ve öptükten sonra sol elinin yüzük parmağına güzel bir yüzük tak. İşte böyle bak. Çok güzel bir yüzük. Hı hı. Ona çok yakışır. Ayağa kalk. Şöyle yaklaş ona. Bak gözlerinin içine ve dokun. Yüzüne de sevgiyle dokun. Ondan sonra en azından beni dinle.
Hmm. Çekil.
Sevgiyle gözlerinin içine bak ve de ki, Kritika, seni seviyorum.
Olur.
Sonra, dedikten sonra yaklaş dudaklarına.
Sonra dudaklarına yaklaşınca ne der peki?
Ne der?
Sence? Defol git. Seni aptal der. Aptal.
Resmen yüzüme tükürdüm be.
Fazlasıyla hak ettin. Çok iyi olmuş.
Dur bir dinle. İyi de bir saniye.
Berbat bir fikir. Tükürüğü hak ettin.
Ne demek berbat bir fikir? Ne biçim konuşuyorsun? Bence harika. Bence müthiş bir fikir.
Bu arada babam geldi mi?
Hayır. <laughs> Az önce aradı ve geç kalacağını söyledi.
Tamam.
İkiniz de benimle gelin. Yemek yiyeceğiz.
Öyle mi?
Yemek yerken bana gelinimi anlat biraz daha.
Gelin mi?
Evet.
Tamam hadi gidelim, ben anlatırım anne. Güzel bir şey konuşalım. Hadi gel anne gel.
Gidelim.
Yemek bitti mi?
Benden uzak duruyorsun diye sana bir şey sormayacağımı mı sandın yani?
Soracak bir şey yok. Hiçbir şey olmadı.
Sen mi söylüyorsun?
O zorbayı İşani'ye kim söyledi? Nereden öğrendi acaba? Bunu sadece Ranbir'le ben biliyoruz. Neyse, olan oldu artık. İnanmıyor musun?
O gece partide ben koridorda tek başıma dururken o yaş zorbası yaklaşmaya kalktı.
Yaş mı? Bankacının oğlu. Abla o...
Şşt! Bu kadar abartma lütfen. Uzatmasına izin vermeden oradan uzaklaştım. Çok korktum ve hemen bir odaya girdim. Sonra fark ettim ki girdiğim oda soğuk hava deposuymuş. Kapısı sadece dışarıdan açılıyormuş.
Aa, demek o yüzden bütün vakit oradaydın.
Evet, gerisini zaten biliyorsun sen. Neyse ki Ranbir geldi ve beni kurtardı.
Yani Ranbir'e çok teşekkür ediyoruz. Ne iyi bir adam, ablamı kurtarmış. O çok iyi ve çok cesur bir adam. Aferin.
Ve aklı başında. Kaç kere beni uyarmaya çalıştı. Bana kaç kere Yaş'ın kötü niyetleri olabileceğini söyledi. Ama ben böyleyim. Beni biliyorsun. İnadım inattır. Ben böyle işlerden hiç anlamıyorum doğrusu.
Ben şu an gerçekten çok mutluyum. Nihayet kendini anladın. Ben özür dilerim. Sadece şaka yapıyordum. Ama şaka bir yana düşünüyorum ki kaç erkek bir kadının hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atabilir? Bir kıza gidip başka bir erkeğin ona kötü niyetle baktığını söyleyebilir. Düşünsene abla, böyle bir erkek kadınlara yanlış şeyler yapabilir mi sence? Yani bir kadını taciz edebilir mi? Hiç sanmıyorum. Ranbir'in böyle bir şey yapmış olabileceğine inanmıyorum. Ranbir Malişka'yı taciz etmiş olamaz. Her zaman olduğu gibi bence yine yanılacaksın. Bu dediğimi unutma, tamam mı?
Gio ama bütün hepiniz Ranbir'in suçsuz olduğunu düşünüyor. O zaman neden ben taciz ettiğini düşünüyorum ki? Hayır. Öyle düşünmüyorum ki. Ben... Gio! Gio! Gio!
E, ne oldu? Onları gördün mü? O insanların hepsi çok üzgün olmalı.
Hayır Malişka, yok öyle bir şey. Hatta anneleriyle kutlama yapıyorlar. Bayram kutluyor gibiler.
Bugün bu olanlardan sonra yıkılmış olduğunu düşünüyordum. Benim yanıma gelip dizlerinin üstüne çökecek ve bana Malişka lütfen davayı geri çek diyecekti. Ben de bu durumu elbette ki paraya çevirecektim. Şöhreti karşılığında onun malını alacaktım. Çünkü bu ev bana ait. Bu benim evim. Onların burada ne işi var? Neden hepsi mutlu? Niye bana gelmedi? Neden bana yalvarmadı?
Gelmeyecek.
Buraya geleceğini asla düşünme.
Aa, amca, burada ne işin var? Niye geldin? Şey, benim canım çok sıkkındı, saçmalıyordum. Ne oldu ki?
Kes sesini! Numara yapmayı bırak. Yettin ama artık.
Malişka kızım, neler oluyor? Aman tanrım! Balraç, bir şey mi oldu? Burada ne işin var söyle. Oğlunla mahkemeye gelmedin. Şimdi buraya neden geldin? Kızımı korkutmak için mi yoksa söyle. Nasıl korkutacaksın ki? Kendi korkuyor baksana. Ne demeli? Oğlu tehlikede ve babası da bizim kapımızda. Tabii ki evet. Öfkeni bir an önce kus Balraç. Mahkemeye gidersen saygınlığının tehlikede olacağını söylemiştim. Ve öyle de oldu değil mi? Bunun suçlusu sensin. Seni uyarmıştım. Mahkemeye gitme. Kanada'ya geri dön demiştim. Mülkü bizim üstümüze geçirseydin mahkemeye gitmeden anlaşacaktık ama olmadı. Ranbir Kapoor ateşli bir çocuk. Kimseyi dinlemedi. Kanı öyle kaynadı ki tokadı bastı. Bu tokadın yankılarını herkes duydu Balraç. Duyuyor musun? Ben hiç anlamıyorum. Erkek çocuklar babalarını hep gururlandırır ama senin oğlunda böyle olmadı, hatta tam tersi oldu. Hiçbir şey fayda etmeyecek Balraç. Ne sen?
Yeter! Sus Batra. Kes sesini dedim sana. Oğlum benim gururumdur. Ve onu asla harcayamam. Biliyordum. Kesinlikle biliyordum. Böyle pis bir beyinden pis oyunlar çıkacağını biliyordum. Hem de kızını dahil ederek. Mahkemeye o yüzden kızınla geldin. Yardımcı oyuncu olarak seninle birlikte bir film çevirdi. Oğlum benim mahkemeye gelmemi istemedi. Çünkü bu karanlık filmi görmemi hiç istemedi. Mahkemede olanları bana anlattı. Oğlumun korkacağına dair yanlış bir düşüncen olduğuna adım gibi eminim. Sana yalvaracağını düşünüyorsun. Ama sanırım unuttum Batra. O sadece benim oğlum değil, o Ranbir Kapoor. Bir gururu var onun. Futbolda dahil hayatında hiç maç kaybetmedi. Mahkeme salonunda mı kaybedecek sanıyorsun? Bu böyle olmayacak.
Burada ne işiniz var o zaman?
Evet, kızım doğru söylüyor. Neden buradasın söyle hadi. Anladım. Buraya gözümüzü korkutmak için geldin.
Günler.
Günler mi?
Günleri söylemeye geldim.
On gün. Size on gün veriyorum. yirmi beş yıldır bu evde yaşıyorsunuz. on gün kaldı. on gün sonra artık burada kalamayacaksınız.
Ne?
Hı, öyle. Eşyanızı adam gibi toparlayın ve sakın hiçbir şey unutmayın.
Ne demek istiyorsun?
Bir şey demek istemiyorum. Bir şey yapmak istiyorum. Siz bu karanlık planları yaparken ben de aramızdaki dava üzerine çalışıyordum. Evet, bu araziyle bu evin davası. Şimdi oğlumun sözleriyle ifade etmem gerekirse başım belada Batra. Sadece on günün kaldı. Sen mahkemeye gitmeye can atıyordun, öyle değil mi? O zaman bir davamız daha olacak. Kızınla seni kimse kurtaramaz.
Hayır. Olamaz. Hayır baba. Kaybedemeyiz. Hayır.
Sakin ol kızım.
Kaybetmeyeceğiz. Hayır.
Yavaş, sakin
Asla
Lütfen sakin ol.
ol. Sakin ol.
kaybetmeyeceğiz.
Sakin ol.
Tamam.
Hayır, hayır, hayır.
Sakin ol kızım. Tamam, tamam.
Kaybetmeyeceğiz. Baba hayır.
Tamam geçti.
Kontrolünü
Lütfen yapma.
Ben kaybedemem
kaybetme lütfen.
Yapma dedim.
lütfen.
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Hayır.
Lütfen
Sakin ol dedim sana.
Kaybetmeyeceğim.
sakin olur musun?
Kendine gel, sakin ol kızım.
Hayır. Bu işten nasıl bu kadar kolay sıyrılabilirler anlamıyorum baba.
Tamam, sakin ol. Bir şey yok. Tamam, tamam, sakin ol.
Hayır, hayır.
Şilpa, kapıyı kapat. Lütfen, tamam, sakin ol. Sakin ol, tamam.
Hayır baba, kaybedemem.
Tamam kızım.
Yardım et lütfen.
Tamam kızım, tamam. Tamam, sakin ol.
Hayır, bu doğru değil.
Ne dediğini duymuyor musun? Otur diyorsa oturacaksın. Eğer onu dinlemezsen seni mahkemeye itaatsizlikten yargılar.
Bugün ay görünmüyor. Çok yağmur yağdı, ondan herhalde.
Bugün ay neden görünmüyor? Kaç saattir ortada yok. Çok garip.
Her gün görünür ama tam da bugün onu görmeye ihtiyacım olduğunda ortada yok.
Ah, yağmur. Bugün düşmanım oldun ha? Duygularımı sadece Ay'la paylaşıyorum. Ona anlatıyorum ama bugün yok. Ve Kritika da yok.
Duygularımı kime anlatacağım şimdi?
Ah. Neyse, göründün. Teşekkür ederim.
Sen neredeydin? Kaç saattir bekliyorum seni.
Kaç saattir seni beklediğimi biliyor musun? Asolist gibisin. Niye gülüyorsun? Çok mu komik? Senin var ya, her şeyi bildiğinin farkındayım. Evet, biliyorum.
Sen Ranbir'e karşı hislerim olduğunu nereden biliyorsun? Yani e, ben bilemiyorum. Bugün bana bakışı...
Kalbimde olanlar ve onun kalbindekiler. Hayır, bir şey hatırladım. Geçen sefer kafam çok karışmıştı. Kritika hakkında ne düşüneceğimi, ne hissedeceğimi bilmiyordum. Ama artık her şey çok net. Her şeyden eminim. Onu seviyorum. Onu seviyorum. Ve o, onun da aynı benim gibi olduğunu biliyorum. Yani o da ne yapacağını bilmiyor. Daha önce benim yaşadıklarımı şimdi o yaşıyor. Ama onun da beni sevdiğine eminim.
Kalbim, kalbim bana ne diyor? Ben yoksa Ranbir'i seviyor muyum?
Neydi o ses? Sanki Kritika beni sevdiğini söylüyor gibiydi. Ay bana mesaj mı gönderiyor acaba? Diyor ki o da seni seviyor olabilir. Belki de, belki falan değil canım, eminim. Onunla konuşmam gerek. Hem de hemen, şimdi. Evet, onu arayacağım.
Rambir! <clears throat> Rambir. Alo?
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 Şu an Ay'a bakıyorsun.
Nereden bildi ki? Yoksa buraya mı geldi? Ha, dışarıda olabilir mi?
Ne yapıyorsun?
E, hayır.
Ha- hayır mı?
Aa, yani evet de, demek istedim. Ben yani aya bakıp bakmadığımı sen neden sordun ki?
Tamam, eğer bakıyor olsan bana söylerdin değil mi?
Rambir kapıyı aç.
Pe- pe- Peki o zaman e, ne yapıyorsun? İyi misin?
E, bakıyordum. Aslında
Sen?
ben e, dava evrağını inceliyorum.
Dava mı? Tamam. O zaman cam kenarında ay ışığında okuyor olmalısın, öyle mi? Ha? Bence, bence kesinlikle öyle.
Hayır, ben e, çok e, yorgunum da o yüzden evrağı yatağın üzerinde oturarak bakıyorum.
Yatakta çalışılır mı? İyi.
Lütfen kapıyı açar mısın?
Ne var, ne istiyorsun? Ha?
Aki seni çağırıyor. Baksana, önemli bir şey olabilir çünkü.
Değildir canım, o hep beni çağırır.
Ne?
Tamam ama hemen uyuma, olur mu? Seni tekrar arayacağım. Telefonda sessize alma. Senin sessize almak gibi bir alışkanlığın var ya, ondan bahsediyorum.
Aa, tamam, ben buradayım. Telefonda yanımda hemen.
Güzel, hemen arıyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Anlamıyor musun? Açmıyorsam işim var demektir.
Rambir lütfen işini sonra yaparsın. Benimle gel şimdi.
Hmm. Dur.
Amca seni bekliyor. Her şey karıştı, gel hadi.
Dur, ne, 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 ne oldu?
Şu an bir şey söyleyemem. Hadi gel hemen yürü, çabuk ol hadi.
Ama dur biraz. A
Seninle dertleştiğimi nereden bildi ki? Ha? Sen mi söyledin? Ha, olamaz. Nasıl söyleyeceksin ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.